Tek millet, iki devlet, bu artık bir slogan değil. Bu artık tam bir gerçek. Ve bu gerçeklik de en üstten Cumhurbaşkanlarımızın ilişkilerinden başlayarak tüm halkımızın birbirinin içinde olmasındadır. Üç gün önce gece, tabii elçilikteyim, dediler bir mektup gelmiş. Yine günde çok mektup olur. Bin, iki bin, üç bin alıyoruz destekle bağlı. Bir kardeşimiz Maraş'tan bir mektup gönderdi. Ve tabii orada çok başka insanlar da yazdığı gibi Azerbaycan'ın yanında bizim geçmişimizin, bugünümüzün, geleceğimizin bir olduğunu söyledi. Ve dedi ki ben Azerbaycan için, kendi memleketimiz için bir şey yapmak istiyorum. O bana bakın al sancak göndermişti. Türk bayrağını. Aynı zamanda tabii bu benim bayrağım, bu benim alsancağım. Benim için bu bayrakla bu bayrak arasında hiçbir fark yok. Azerbaycan vatandaşları için bu bayrakların hiçbir farkı yok. Biz her zaman Çanakkale'de de bir kanımız döküldü. Biz birbirimiz yanında oldu. Her zaman da böyle olacaktır. Ama kardeşimiz bu bayrakla birlikte aynı zamanda yani beni çok duygulandıran bir şey de gönderdi. Biz buna nişan yüzüğü diyoruz. Kendi altın nişan yüzüğünü göndermiş ve Azerbaycan'a yardım için gönderdiğini bildirmiştir. İçinde de söylemek istemiyorum, eşinin de ismi var böyle. Bunu dünyanın hiçbir yerinde hiç kim, hiç zaman kimse için yapmaz. Ben o kadar duygulandım ki direkt olarak kardeşimize telefon açtım. Dedim, çok teşekkür ederim, anlıyorum. Bizim yanımızda sana ama ben bunu gönderemem. Bu bayrak, bu al sancak benim yüreğimde kalacak ama bu yüzüğü sana geri döndürüm. Dedi, ben çok deyir, üzülürüm onu geri göndersiniz. Çünkü deyir, bu sadece benim kararım değil. Biz ailede oturarak, biz o Azerbaycan'a karşı olan bu ədaletsizliği görerek, Gəncədə olanları görerek biz bunu yaptık. O açıdan da bizim kardeşliğimiz Bizim her zaman birbirimizin yanında her bir konuda olması məhz bu bayraqlarımızdan geçər, gönlümüzdən gələn o duyğulardan geçər və əgər biz ən önəmli, ən əziz bizə olan bayrağımızı, nişan yüzüyümüzü belə bir-birimizə göndərib onlardan geçiriksə, heç bir konuda kimsə bizim qarşımızda dura bilməz.